Akıcı Türkçe.
Herkese merhaba. Akıcı Türkçe kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Türkçe öğrenmenin ne kadar keyifli ve aslında ne kadar kolay olduğunu konuştuğumuz bir bölümle daha beraberiz. Ben Elif.
Selam Elif, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrar sizlerle birlikte olmak harika. Vallahi çok mutluyum. İçim içime sığmıyor.
Ben de çok mutluyum Özgür. Bugün gerçekten çok iyi görünüyorsun. Kocaman bir maşallah diyelim sana. Geçen seferki o yorgun halinden eser kalmamış.
Sağ ol Elif, eksik olma. Bugün bomba gibiyim. Dün gece mışıl mışıl uyudum. Sabah kalkınca da şöyle tavşan kanı gibi demli bir Türk çayı içtim. Çok güzel bir sabah oldu benim için. E, asıl seni sormalı Elif. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bak, kocaman sıcak kahvem burada. Güneş de dışarıda pırıl pırıl parlıyor. Türkçe pratiği yapmak için şahane bir gün. İnşallah bugün dinleyicilerimiz için de çok verimli bir bölüm olur.
Kesinlikle öyle. Ben de şimdiden heyecanlandım. Bugün çok önemli bir konumuz olduğunu söylemiştin. Nedir bugünkü meselemiz?
Bugün aslında herkesin en çok ihtiyaç duyduğu şeyden, yani o ilk adımdan bahsedeceğiz. Yeni biriyle tanıştığında buzları nasıl eritirsin, kendini en doğal şekilde nasıl tanıtırsın, bugün bunu konuşacağız.
Aman Allah'ım, kendini tanıtmak. En temel ama en heyecanlı konu. Ben yeni biriyle tanışırken bazen hala biraz heyecanlanıyorum biliyor musun? Kalbim küt küt çarpmaya başlıyor.
Anlıyorum Özgür, çok insani bir durum ama kendini tanıtmak aslında bir anahtar gibidir. Yeni bir arkadaşlığa ya da yeni bir işe giden kapıyı o açar.
Vay, bu benzetme çok güzel. Sevdim bunu.
Kesinlikle ama herkese o anahtarı vermeden önce dinleyicilerimizden küçük bir ricamız var.
Ah, evet. Arkadaşlar, eğer sohbetlerimizi beğeniyorsanız lütfen hemen şu beğen butonuna basın. Bizim için gerçekten büyük bir motivasyon bu.
Evet, lütfen ve Akıcı Türkçe kanalına abone olmayı da unutmayın. Sizin desteğinizle kanalımız büyüyor ve biz daha çok video yapmak istiyoruz.
Bölümlerimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Eğer Türkçe öğrenen tanıdıklarınız varsa bizi dinleyebilirler ve kendilerini en doğal şekilde nasıl tanıtacaklarını öğrenebilirler.
Kesinlikle. Peki Özgür, hazırsan başlayalım mı?
Hazırım işte. Omuzlar dik, yüzde kocaman bir gülümseme. Vallahi tamam. Başlayalım.
Aferin. Bak, bu aslında ilk ipucu. Tıpkı özgüven bölümünde konuştuğumuz gibi birine merhaba derken gülümsemek ve doğru bir beden dili kullanmak işin yarısıdır.
Doğru diyorsun. Yani birine doğru yürüyorum, gülümsüyorum ve merhaba diyorum. Peki ağzımdan çıkacak ilk kelime ne olmalı?
En temel şey ismin. Ama ismini söylemenin bile farklı yolları ve dereceleri var, biliyor musun? Mesela bey ve hanım meselesi çok önemli.
Ben genelde direkt ben Özgür diyorum. En doğal yol bu sanırım.
Evet, kesinlikle. Ben Özgür, çok doğal ve samimi bir giriş. Ama diyelim ki resmi bir yerdesin, bir iş toplantısındasın ya da bir devlet dairesindesin. Orada adım Özgür demek daha profesyonel durur. Karşındaki kişiye de mutlaka bey ya da hanım diye hitap etmelisin. Mesela Ahmet Bey ya da Zeynep Hanım gibi. Bu bir saygı göstergesidir.
Peki ya ortam daha rahatsa? Mesela bir kafede gençlerle tanışıyorsam?
İşte orası farklı. Modern şirketlerde veya arkadaş ortamlarında sadece isim kullanmak çok yaygın. Ama bak, sana çok bizden bir tüyo vereyim. Eğer karşındaki senden birkaç yaş büyükse ve aradaki o soğukluğu anında eritmek istiyorsan, abi ya da abla diyebilirsin. Bu kelimeler bir anda ailedenmişsin gibi sıcak bir hava estirir.
Aynen. Abi, abla çok önemli bizim için. Yabancılar bunu kullanınca gerçekten çok hoş oluyor. Bir de lakaplar var, değil mi? Mehmet ve Memo gibi.
Evet, adım Mehmet ama bana Memo diyebilirsiniz diyerek ortamı yumuşatabilirsin.
Evet, dinleyicilerimiz için çok önemli bir nokta bu. Konuşmayı daha rahat hissettiriyor. Benim adım Özgür ama e, benim ismim zaten kısa. Özgür deyin geçin işte.
Tamam Özgür Bey. Şimdi isimden sonra insanlar genellikle nereli olduğunu bilmek ister. İşte burası Türklerin en sevdiği kısım, memleket.
İşte burada ben İzmirliyim derim.
Evet, klasik cümle lıyım, liyim ekini şehre getiriyoruz. Ama Özgür, biliyorsun biz Türkler köklerimize çok meraklıyızdır. Sadece İzmirliyim demen yetmeyebilir.
Ha, aslen nerelisin sorusu. Bunu yabancılar ilk başta anlamıyor genelde.
Karşıdaki kişi büyük ihtimalle aslen nerelisin diye soracaktır. Yani tamam İzmir'de doğdum büyüdüm belki ama baban, deden, nüfusun nereye kayıtlı demek istiyor.
Ah, doğru. Bizde asıl memleket çok önemlidir. O zaman aslen İzmirliyim ama şimdi İstanbul'da yaşıyorum diyebilirim.
İşte bu harika bir cümle. Hatta diyelim ki karşındaki kişi de İzmirli çıktı. O zaman ne dersiniz biliyor musun? Toprağım ya da hemşerim.
Aynen, vay toprağım benim deriz. Bir anda kırk yıllık dost gibi oluruz. <laughs> Bu toprağım kelimesi aradaki bütün mesafeyi yok ediyor resmen.
Kesinlikle. Şimdi iyi bir tanıtmanın üçüncü kısmı genellikle ne yaptığınla ilgilidir. Yani işin ya da okulun.
Ofiste çalışıyorum ya da podcast sunucusuyum diyebilirim o zaman.
Evet, dinleyicilerimiz için de eğer öğrenciyseler öğrenciyim ya da Türkçe öğreniyorum diyebilirler.
Peki ya o an bir işi yoksa insanın?
Hiç sorun değil. İlgi duydukları şeylerden bahsedebilirler. Mesela pazarlama alanında iş bakıyorum ya da bu aralar vaktimi aileme ayırıyorum diyebilirler.
Bunu bilmek güzel. Hayatından küçük bir parça paylaşmak gibi.
Evet ve işte dinleyicilerimiz için profesyonel bir tüyo. Sadece işinizden bahsetmeyin. Sevdiğiniz bir şeyden, bir hobinizden bahsedin ki akılda kalın.
Hobi mi? Evet, ben mesela araba almak için para biriktiriyorum diyorum.
Aynen öyle. Ben Özgür, ofis çalışanıyım ve inşallah yakında yeni bir araba almak için para biriktiriyorum dersen çok daha renkli bir karakter olursun.
Sevdim bunu. Daha eğlenceli biri gibi görünüyorum böylece.
Öyle tabii. Sadece işim şu dersen biraz sıkıcı olabilir. Ama İtalyan yemekleri yapmaya bayılırım ya da sıkı bir film izleyicisiyim dersen karşı tarafla hemen bir bağ kurabilirsin.
Senin kahve mevzun gibi Elif. Ben Elif ve tam bir kahve delisiyim diyebilirsin mesela.
Kesinlikle. Aslında bunu çok söylerim ve insanlar beni gerçekten kahve seven kız olarak hatırlıyor. Akılda kalmanın en kolay yolu bu.
Vay be, isim, memleket, iş ve bir hobi. Bence bu şahane bir tanıtım oldu.
Öyle ama çok önemli bir şeyi kaçırıyoruz Özgür. Kendinden bahsettikten sonra ne yapıyorsun?
Hmm, duruyorum ve bekliyorum.
Hayır, karşı tarafa soru sorman gerekir. Konuşma bir tenis oyunu gibidir. Topu onlara atacaksın ki oyun devam etsin.
Ha, yani ya siz diye soracağım.
Evet, peki ya siz ne yapıyorsunuz ya da sizin isminiz neydi gibi sorularla topu onlara gönder.
Deneyeyim. Merhaba, benim adım Özgür. İzmirliyim. Ofiste çalışıyorum ve araba almak için para biriktiriyorum. Peki ya siz?
Mükemmel Özgür, tam bir yıldızsın.
Teşekkür ederim Elif. Ama dur, bir sorum daha var. Diyelim ki bir partide biriyle tanıştım. İş görüşmesinden farklı mıdır bu?
Harika bir soru. Evet, oradaki enerji çok daha farklı. Bir partide çok daha samimi olabilirsin. Mesela selam ben Elif, Merve'nin arkadaşıyım diyerek söze girebilirsin.
Ah, yani seni oraya davet eden kişiyi ya da ortak arkadaşı söylüyorsun.
Evet, bu buzları eritmek için en kolay yoldur. Ahmet'le beraber çalışıyoruz ya da Emre'nin komşusuyum dersen hemen bir bağlantı kurmuş olursunuz.
Bağlantı. Bu kelimeyi sevdim.
Gerçekten öyle. Bir de Özgür, yabancılar için önemli bir nokta. Selamlama zamanları. Sabah, öğlen, akşam bunları doğru kullanmak çok önemli.
Aynen, çok iyi bir nokta. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Bunlar sadece kibarlık değil, aynı zamanda Türkçe'ye ne kadar hakim olduğunu da gösteriyor.
Kesinlikle. Ve dinleyicilerimiz için en önemli kural iyi geceler konusunda dikkatli olun.
Vallahi bunu çok anlatırım yabancı arkadaşlarıma. İyi geceler ayrılırken söylenir, gelirken değil. Akşam bir yere girdiğinde iyi akşamlar demelisin.
Evet, çok önemli. Akşam saat sekizde bir partiye girip iyi geceler dersen ev sahibi hayırdır hemen mi gidiyorsun diye düşünür.
Yani kısaca iyi akşamlar, merhaba, iyi geceler, hoşça kal demek.
Tam olarak öyle.
Peki Elif, hadi biraz pratik yapalım mı? Bir kafede olduğumuzu ve ilk kez tanıştığımızı hayal edelim.
Tamam, çok sevdim bu fikri. Ben masada kahvemi içiyorum.
Tamam. Merhaba, kusura bakmayın bölüyorum. Bu koltuk boş mu acaba?
Merhaba, evet boş. Buyurun, oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun. Ben Özgür bu arada. Çayımı beklerken biraz soluklanayım dedim.
Memnun oldum Özgür Bey. Ben de Elif. Buralı mısınız?
Aslında aslen İzmirliyim ama burada bir arkadaşımı ziyarete geldim. Peki ya siz Elif Hanım? Siz buralı mısınız?
Evet, ben buralıyım. Hemen şu arka sokakta oturuyorum. Her gün kahve molası için mutlaka buraya uğrarım.
Vay, ne güzel. Ne iş yapıyorsunuz Elif Hanım?
Podcast sunucusuyum. İnsanlarla sohbet etmeyi, yeni şeyler anlatmayı çok seviyorum. Ya siz?
Ben de ofiste çalışıyorum. Boş zamanlarımda da dediğim gibi araba almak için para biriktirmekle meşgulüm.
Çok güzel bir hedef. İnşallah en kısa zamanda gönlünüze göre bir araba alırsınız. Sizinle tanışmak çok güzeldi Özgür Bey.
Ben de çok memnun oldum Elif Hanım. Bu arada yolunuz düşerse bize de bekleriz. Mutlaka bir çayımızı içmeye gelin.
Vay, hem ben de çok memnun oldum dedin, hem de bize de bekleriz diyerek o meşhur Türk misafirperverliğini gösterdin. Harikasın Özgür.
Kaptım bu işi galiba Elif.
Gerçekten öyle. Bak, o bize de bekleriz cümlesi çok sihirli bir cümledir. Belki o an gerçekten gelmeyecektir ama o kapının açık olduğunu bilmek insanı çok iyi hissettirir.
Kesinlikle. Kendimi çok doğal hissettim valla. Ne söyleyeceğimi bilince o stresim kalmadı.
İşte sır burada. Kafanda bir planın varsa kelimeler ağzından daha kolay dökülüyor.
Biliyor musun, ofisteki Emre ve Zeynep'i düşünüyordum demin. Şu meşhur rapor olayındaki hikayeyi hatırlıyor musun?
Ah evet, o bitmek bilmeyen toplantılar ve stres.
İşte Zeynep geçen ay işe başladığında o kadar sessizdi ki. Kimseye kendini tanıtmadı. Sadece geldi ve masasına oturdu.
Bak, bu zor bir durum. İnsanların onu tanımasını ve onunla bağ kurmasını çok zorlaştırır bu.
Evet ama Emre tam tersi. Girdiği ilk gün herkese gitti ve "Selam millet, ben Emre, buranın yeni neşesiyim." dedi.
Tam Emrelik bir hareket. <laughs> Ama biliyor musun Özgür, Emre gibi çok atılgan olmak zorunda da değilsin. Zeynep gibi sakin biri olup yine de harika bir tanıtım yapabilirsin.
Gerçekten mi? Nasıl olacak o?
Sadece tek tek insanların yanına gidebilirsin. Hafif bir gülümseme ve "Merhaba, ben Zeynep. Burada yeni başladım. Sizinle de tanışmak istedim" demen bile yeterli. Bütün odaya bağırmak zorunda değilsin.
Bu çok iyi bir nokta. Yani tanışmak illa büyük bir olay olmak zorunda değil. Küçük ve samimi de olabilir.
Kesinlikle. Mesele samimi olmak, gürültülü olmak değil.
Katılıyorum. Peki Elif, diyelim ki birisi tanıtım sırasında karşısındaki kişinin sorduğu soruyu anlamadı. Ne yapmalı?
Hiç panik yapmasın. Tıpkı özgüven bölümünde dediğimiz gibi, özür dilerim, tekrar eder misiniz? Ya da bu kelime ne demek diye sormaktan çekinmesin.
Doğru. İnsanlar genelde yardım etmekten mutlu olurlar. Hele ki dil öğrendiğini bilirlerse daha da yardımcı olurlar.
Kesinlikle. Türk insanı genelde çok sıcakkanlı ve naziktir. Eğer cesur olup konuşmaya çalışırsan sana gerçekten saygı duyarlar.
Cesur. Güzel kelime. Yeni bir dille konuşmak gerçekten cesaret istiyor.
Öyle valla. Ben dinleyicilerimizle her zaman gurur duyuyorum.
Ben de öyle. Harika bir iş çıkarıyorlar.
Çıkarıyorlar valla. Hadi Özgür, bitirmeden önce bugün konuştuğumuz ana noktaları hızlıca bir hatırlayalım.
Tamamdır, hafızamı tazeleyeyim. bir. Her zaman gülümseyerek başla ve merhaba de.
Evet. iki. Adını söyle, duruma göre bey veya hanım veya abi veya abla hitaplarını kullanmaktan çekinme.
üç. İnsanlara aslen nereli olduğunu söyle. Eğer aynı yerdenseniz toprağım demeyi de unutma.
Kesinlikle. dört. Ne iş yaptığını söyle ama araya mutlaka eğlenceli bir detay, bir hobini de sıkıştır.
Senin kahven ya da benim arabam gibi. Ve beş. En önemli kısım, topu karşıya at ve ya siz diye sor.
Ve son olarak günaydın, iyi günler demeyi ve ayrılırken bize de bekleriz demeyi bir kenara not et.
Bence artık dinleyicilerimiz sokağa çıkıp Türklerle rahatça tanışmaya hazır.
İşte ruh bu.
Peki arkadaşlar, umarız kendini tanıtma hakkındaki bu bölümü beğenmişsinizdir.
Evet, bizim için çok keyifliydi. Lütfen yorumlarda bize kendinizi tanıtın. Adınız ne? Aslen nerelisiniz ve yapmayı en sevdiğiniz şey ne?
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Hatta toprağım kelimesini kullanabilen olursa bizden bir alkış alır.
Kesinlikle. Tanıtımlarınızı okumayı çok seviyoruz. Günümüzün en güzel kısmı bu.
Ve lütfen bu bölüm size yardımcı olduysa beğen butonuna tıklayın ve bir arkadaşınızla paylaşın.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimizde yine burada olalım.
Bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Hepiniz harikasınız.
Evet, teşekkür ederiz. Bugün aynanın karşısında bile olsa tanıtım pratiği yapmayı unutmayın.
Bir dahaki sefere görüşürüz Elif. Herkese hoşça kalın.
Güle güle, görüşmek üzere.
Akıcı Türkçe.